Boğa ve yükselen boğalar, merhaba arkadaşlar. Şimdi bu ay sahne sizin. Yani bu ay tüm boğa burçlarının komple kendi adına değişim yaptıkları bir ay olacak. Bu dış görünüşte değişiklik olabilir, bir eğitime başlamak olabilir, kendinizle ilgili yeni kararlar almak olabilir. Belki ikili ilişkilerinizde ilişki bitirmek ya da yeni bir ilişkiye başlamak şeklinde olabilir. Bu haritanızın aldığı açılara göre değişecektir. Şimdi ayın beşinde bir ay tutulması var ve ay tutulması kadersel olarak etkilerini gösterir bize ve etkileri yaklaşık altı ay kadar sürer. Siz bunu ikili ilişkilerde yaşayacaksınız. Bu ne demek? Şimdi e, bu tutulmayla beraber eğer evliyseniz, evlilikte bazı problemler varsa bu tutulma size problemlerinizi gösterir ve boşanmaya adım atamıyorsanız boşanmanıza yardımcı olur. Boşanma konusunda size kolaylık sağlar diyebilirim. Ya da evliliğe adım atmak istiyorsunuzdur, bir, bir türlü olmuyorsa sistem size bu konuda yardım eder. Yani yeni bir ortaklık verebilir, olan ortaklığınızı bitirebilir. Ay tutulmasının enerjisi dolunaydan yüz kat daha fazladır. Yani orada gerginlik bir tık daha farklıdır. İkili ilişkilerde bu anlamda dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Merkür Retro'da Boğa burcundaydı arkadaşlar, birinci evinizdeydi. Yani kendinizle ilgili yapmak istediğiniz her şeyde bir gecikme yaşıyordunuz. Ayrıca kendinizde belki biraz tembellik, yorgunluk, halsizlik de hissetmiş olabilirsiniz. Bunlar on beş Mayıs itibariyle bitiyor. on altı Mayıs'ta Jüpiter Boğa burcuna giriyor. Orada size bolluk, bereket gelecek, şans, talih gelecek. Yapmak istediğiniz her neyse, evlilikse yapabilirsiniz. Ya da bir çocuk verebilir. Daha yaşı büyük bir boğa burcuysanız e, torunlarınız olabilir gibi. Fakat burada dikkat etmeniz gereken konu, Jüpiter birinci evden geçerken kişinin kilo almasını da sağlar. Biraz bir tık genişleme verebilir. O anlamda dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Bu ay bir diğer konumuzda e, ayın on yedisinden yirmi üçüne kadar olan süre zarfında Mars-Plüton karşıtlığı yaşayacağız arkadaşlar. Bu karşıtlık özellikle ayın yirmi birinde partili olacak. Sizin aile alanınızda olacak. Yani aile içi gerginlikler olabilir, öfke patlamaları olabilir. Aileden birinin herhangi bir yerini kırması şeklinde de olabilir. Lütfen bu tarihlerde en azından öfkenize sahip çıkın derim ben size. on dokuz Mayıs'ta yeni ay var. Bu yeni ay da aynı şekilde birinci evinizde olacak. Yani kendinizle alakalı yapmak istediğiniz tüm değişiklikler için sistem sizi destekliyor olacak. Sevgiyle kalın.